Ben Ferhat Tokmak, İş Geliştirme Müdürü olarak görev yapmaktayım firmada. Firmamız ise vergi teknoloji alanında yazılımlar üretiyor. Bunlar nelerdir dersek aslında bizlerin aşina olduğu uygulamalar e-fatura, e-defter, e-arşiv. Bir alışverişe gittiğimizde artık bizlere gelen faturanın modelinin değişmesi gibi bir gündem var. Hem Türkiye'de hem de dünyada diyebiliriz aslında. Şu anda da yaklaşık 33 ülkede SNI'nin destek verdiği bir vergi mevzuatları kısmından bahsedebiliriz. Geçtiğimiz yıllarda Avrupa Komisyonu'nun yayınladığı raporlarda toplanması gereken vergi ile toplanan vergi arasında yaklaşık %10, %11 gibi bir vergi açığının bulunduğunu söylediler ki bu hakikaten milyar dolarlar seviyesinde oluyor. Bu da önem seviyesini biraz daha artırdı. Dolayısıyla şu anki mevcut durumda hem Avrupa ülkeleri hem Güney Amerika tarafından başlayan sonra diğer ülkelere de sıçrayan bir mevzuattan bahsedebiliriz ve oralarda da artık verginin dijitalleştirilmesi çok fazla ön plana çıkarılmış durumda. Peki biz ne yapıyoruz SNI olarak? Bizim bir ekibimiz var. Hem Türkiye'de hem de dünyada bütün bu mevzuatları takip ediyoruz. Eğer bir uyum sağlarsak, bir uyumluluk yakalarsak, çözüm olarak verebileceğimiz bir mevzuat, Türkiye'den destek verebileceğimiz bir mevzuat varsa buralarda ürünler yapmaya çalışıyoruz. Ve firmaları zorlayan noktalar aslında iki farklı nokta. Firmaları yönlendiren nokta da aslında iki farklı ana başlık diyebiliriz. Birincisi devletlerin yayınladığı mevzuatlar. İkincisi ise firmaların dijitalleşme projeleri aslında. Yaklaşık olarak geçtiğimiz sene SNI sistemleri üzerinden geçtiğimiz senelerde 700 milyon e-dönüşüm belgesi, yaklaşık 1.3 milyon seviyesinde bir raporlama iletildi ki bunu bir geri dönüşüm kapsamında değerlendirdiğimizde yaklaşık 140 bin ağaca tekabül eden bir rakam var. Bunlar da hakikaten sosyal sorumluluk anlamında bizim için önemli bir rakam diyebiliriz. Özellikle Teknopark girişimcilik anlamında büyük bir fayda sağlıyor firmalara. Yıldız Teknopark'tan bulunmaktan gerçekten hem kişisel olarak hem de firma olarak büyük mutluluk duyuyoruz biz. 3 kişilik bir ortağın kurduğu firmadan bahsedecek olursak şu anda geldiğimiz nokta ve bu geldiğimiz noktanın yaklaşık son 8 yılında Teknopark'ın katmış olduğu büyük bir önemden bahsedebiliriz burada. Şu anda yaklaşık 150'nin çalışanın üzerine çıktığımız ve birçok farklı ülkeye yazılım desteği verdiğimiz bir firma olduğumuzu söyleyebiliriz. Teknopark'ın burada gerçekten firmalara büyük bir avantajı oluyor diyebiliriz. Bu avantaj hem finansal anlamda hem de kadroyu genişletme anlamında da, gençlere daha kolay ulaşmak anlamında da. Geçtiğimiz yıl en kurumsal firma olarak bir ödülümüz mevcut. Daha öncesinde de ihracat olarak ikinciliğimiz mevcut aslında Teknoparklar arasında. Değer katan bir firma olduğumuzu düşünüyoruz. Bu değere de devam etmeyi hedefliyoruz diyebiliriz.